Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Umuyorum iyisinizdir. Bu hafta da programa başlıyoruz. Kadir'in videosuyla başlayalım. Kadir vallahi böyle çarşı gibi bir yerde yardır yardır gidiyor. Önde de bir motorcu var. Onu geçmeyi amaçlıyor. Geçiyor. Bir tane daha. Sağdan çıkan biri. Ona makas. Buna... Yani bakın, her an her şeyin olabileceği bir an şu an. Her an. Öngörü yok Kadir'de. Vallahi gidiyor ama benim her yerde içim cızlıyor ve nihayetinde bu olay gerçekleşiyor. Ee, bakalım. Kadir daha önce de kaza yapabilir. Yani şuradan girerken şunun arkasında, şu beyaz kamyonetin arkasından biri çıkabilir. Oradaki skuterlı çıkabilir. Adam sinyal veriyor, sola dönecek. Kadir'cim ama bunu da mı görmüyorsun? Adamın sinyali var. O dönüşü yapılır yapılmaz. Sinyali vermiş. Sana niyetini belli etmiş. Yani bu hızlarda gidiyorsanız, bu makasları atıyorsanız çok dikkatli gözlem yapmak zorundasınız. Yani başka türlü mümkün değil yani. Başka türlü çok zor. Geçmiş olsun. Hadi bakalım. Fehmi çok sinirli, çok sinirli. Yani tartışıyor telefonda birileriyle ve beyaz araba dönüyor, yolunu şaşırıyor. Kötü bir kaza, çok kötü bir kaza. Yani gerçekten kötü, kaldırıma vurmasıyla. Bakın olay nasıl gerçekleşiyor, hemen bakayım. Biriyle bağıra çağıra telefonla konuşuyor. Asıl amacı kamyonun yanından emniyet şeridine girmek. Bu çok net. Ama beyaz arabada plan değiştirip sağa doğru gidince Fehmi de diyor ki ben de sağa doğru gideyim bari. Burada değil ama biraz sonra bu planı yapıyor. Çünkü yoksa çarpacak. Dönemeyeceğini anlayınca motoru düzeltip dik çıkayım diyor ama kaldırım ona elverişli değil ki. kırk beş derece bile yapamadı açıyı gördüğünüz gibi. Vurunca motor bir yana, Fehmi bir yana. Gördünüz mü motoru? Kimseye motorunu böyle görmeye Allah nasip etmesin tabii, ayrı. Çok büyük geçmiş olsun. Ve Doğukan, trafik sıkışmış. Doğukan da şu ara boş diyor. Karşıdan gelene bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu aradan ben diyor bak arabalar da ne güzel açılmış. Yapıştırayım gideyim. Ama biraz yavaş. Bak biraz yavaş. Görmüyorsun. Doğukan görüyor musun? O ticari olduğu gibi kapatmış senin önünü. Arkadaşlar görmediğiniz yerlerde ya bu amcayı ben hiç anlamadım yani ne yaptığını şunun. Şimdi burada bak şu soldaki kamyonların da önünden biri çıkabilir. Nasıl bir süratlere çıkabiliyorsunuz? Kamyonet tümüyle kapatmış orayı bir duvar gibi. E arkasından yaya bekle zaten. Beklememek çok büyük bir hata olur. Doğukancığım öyle değil mi? Bekleyin.
İsmail bir grup sürüşü, polis arabası, bir anda frenler, düşenler, kalkanlar, flu da oluyor görüntü. Çok net anlayamadım ama şimdi bakacağız. Bak şimdi burada giderken polis arabasını geçmekte tereddüt edip fren yapıyor öndeki büyük ihtimal. Arkadakinin plakası yok galiba, tam anlamıyorum. Artçı düşüyor. Ya buradaki olay panik. İsmail artçıya son anda çarpmaktan kurtuluyor. Yani belki de bu plaka yok diye geçmek istemedi. Bilmiyorum, trafik polisi çünkü yani. Şimdi burada bir karmaşa var ya da belki radar var dediler. Anlıyorum da bu ikisi nereye gidiyor? Şimdi kaza olmuş grupta. Siz nereye gidiyorsunuz? Onlar da mı polisten uzaklaşıyor? Muhammed'le devam. Muhammed hareket ediyor. Bir T kavşak var. Şöyle sağa sola bakıyor mu, bakmıyor mu? Bakıyormuş gibi yapıyor ve çıktığı an arabayla karşı karşıya geliyor. Arabada biraz hızlı olabilir mi? Olabilir. Ama bunlar hep olabilecek şeyler. Hep olabilecek şeyler. Bakın bu tür yerlerden çıkarken durun. Durun ya. Zaten arabalar oraya park etmiş. Görmüyorsun hiçbir şey. Yani orada şöyle burnunu çıkarıp dur. Ne yapıyorduk? Sol, sağ, sol. Bak ve çık. Ama burada size bir soru sormak istiyorum. Burası bir T kavşak. T kontrolsüz kavşak. Tabela yok çünkü. Böyle bir kavşak. Araba buradan geliyor. O da buradan çıkıyor. Şimdi burada kimin geçiş önceliği var? Ha? Kim önce geçecek? Kim kime yol verecek? Özellikle trafikle ilgilenen, fahri müfettiş olanlar, trafik polisleri lütfen maddeyle birlikte yazın. Şu maddeye göre şunda falan deyin, öğrenelim. Caner'le devam. Çok sıkışık trafik. Caner bak, bekleyen arabanın önüne girmeyin. Orada bekliyor o araba Caner'cim. Sen niye giriyorsun? Bak bu da bekliyor. Gri araba da bekliyor. Sen onun da önüne girip makas atıyorsun. Atamıyorsun. Adamın stopuna çarpıyorsun ve kırıyorsun. Görebildiğim kadarıyla sol stop kırılıyor servisin. Ama bir kere de burada bekleyin ya. Yani adamlar geçecek. Onu beklemedim, bunu bekle. Yok, o da yok. Ben gideyim. Tek derdimiz bu olmaz ki. Bak öndeki arabalar durmuş. O adam duracak. Çok belli. Ya olmuyor. Nejat çok boş bir yol. İki şerit. Kendi motoru galiba o da. Bu, fakat onlar bu yolda sürerken arkadan iki tane motorcu gelecek şimdi. Olay orada patlıyor zaten. Yoksa burada bir şey yok. Bunlar e, tin tin gidiyorlar ama bak hop geçti bir tane Desert, bir tane de Multi ama o geçemiyor.
Geçemiyor. Her zaman olan şey oluyor. Panik. Panik halinde gelen korku yapabileceklerinizi yaptırmaz. Bu böyledir. Ya o da orası dönülmez mi o virajda, niye dönemiyor da baksın döner de falan yazabilirsiniz. Yazın. Ama paniği yaşarken refleksiniz doğru oturmadıysa aynısı sizde de olacaktır. Seyrederken kolay. E çevirsin kafayı, versin kontrayı. Tamam ama nasıl olacak bu iş? Ya. Emre şehir içi, kalabalık bir yol, önde de bir ticari. Al. Heh, şimdi bakalım ne yapacağız. Biraz sabır, azıcık sabır. İlla her bulduğumuz deliğe girmeye çalışmayalım. Sol taraf daha boş. Niye sağ tercih ettin? Şimdi araba sinyal vermiyor. Evet haksız. Araba sinyal vermeli. Ama sen çok beklersin sinyali minyali. Bırakın kendinize bakın siz. Şimdi oraya girersen bu oluyor işte. Ama ben başka bir şey söyleyeceğim. Emre, bu ne abicim ya? Ya bak böyle olmaz. Bak böyle fren yapamazsın. Nitekim yapamıyorsun. Ya bu alışkanlık çok kimsede var. Böyle ya da şöyle. Devam edelim. Çok ilginç bir video bu. Keyif yapıyor bak D K Motovlog. Keyif yapıyor ama keyfi bozuluyor bir anda. Gördünüz mü bir şey? Görmediniz. Başa alıyorum ve yavaşlatacağım görmeniz için. Kaya parçası ya, şu ebatta bir şey geliyor. Öndeki arabadan sıçrıyor. Pat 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 yere değiyor. Bir ivme kazanıyor. Bakar mısın? Bak bak. Bu kadar. Bir çarpsa ne olur biliyor musun? Yani şöyle kaskına bile gelse acayip. Şu kaskların önünü falan açıp gitmeyin. Vizörler kapalı olsun lütfen. Bir parmak açın yeter. Vallahi bunlar çok tehlikeli bak. Mehmet'le sürelim. Yapışmış ticarinin dibine gidiyor. Ticari fren yaptı. Dönecek tabii ya. Ama Mehmetçim dönecek tabii ki ya. Ah be güzel kardeşim. Bak ben sana ipucunu göstereyim gel. Zaten bu kadar ne girdin ki dibine? Biraz geride kal. Bak adamın fren lambası yandı mı? Önü boş fren yapıyor. Neden? Gerçi sen önünü de görmüyorsun ama bu konuda. E dönecek de ondan arabayı bekliyor. Artık bunu öngörün Mehmetçim ya. Biraz daha geride kalalım olur mu? İyice emin olalım sonra. Burak'la başlayalım. Duble bir yol, bir viyadük bağlantısı burası. Yani ikisi de gidiş. Karşıdan gelene bak. Bak, bak, bak geliyor. Cisim geldi. Şimdi bunu çok sık görüyoruz. Ama şu andan itibaren göreceklerinizi çok sık görmüyoruz. Burak dönüyor ya. Adama kızdı ya. Aynı şeyi yapıyor. Dönüyor. Ya iki geliş burası. Bir de hızlı şeride geçiyorsun Burak. Vallahi pes ya. Bak karşıdan araba geliyor. Nereye gideceğini şaşırıyor. Tekrar makas. Ya adam yanlış girmiş. Bak orada dönmeye çalışıyor adam. Burak. Bir de onun yanına girip dönmesini de engelliyorsun.
Dayı sen ne yapıyorsun? doksanla sana giriyordum. Ölürdüm ben abi.
Abi dikkat et, kurban olayım. Eyvallah.
Bu mu ya? Bunun için mi gittin adamın peşinden yani? Ama olmaz ki Burak. Ne yapıyorsun? Bir de adam dönecek, ona engel oluyorsun. Niye geri dönüyorsun ya? Kırmızı ışık böyle bekliyorlar. Yeşil yandı, hareket ettiler. Şimdi şu cisim bekleyecek değil mi? Soldan gelen. Bak bak, beklemediği gibi bir de skutercının üstüne sürüyor adam ya. Bak herkes dağılıyor. Çivli yavrusu gibi oldu ortalık. Bunlarla sürüyoruz. Dikkat. Abdullah. Önde bir araba sola sinyal veriyor. Bu ne yapıyor? Oo. Abdullah'ın önündeki araba sağa gitmeye karar verdi son anda. Aman dikkat. Dört şeritli yol. Dört mü beş mi? Canavar gibi yol vallahi. Gidiyoruz. Hadi bakalım Ekrem. Hala gidiyoruz. Ekrem bir şeyler konuşuyor arkadakiyle falan ama. Aa, ne oluyor biliyor musun? Zinciri kopuyor. Zinciri kopuyor Ekrem'in ve sağa gitmeye çalışıyor. Ya bu zincirlerinize lütfen dikkat edin. Çok iyi bakım yapın. Gerginliklerini ayarlayın. E, suyunu, tuzunu, yağını eksik etmeyin. Aman ha, zincir önemli. Utanalım bakalım. Emre ile başlayalım. Şimdi ben kaldırım görünce zaten hemen kaldırıma bakıyorum. Vardır bir cisim oradan geçecek diye. Olmaz mı ya? Olmaz. Bak adamın üstüne sürüyor. Bak karşıdan giden kız geri dönüyor. Motoru görünce düşüyor büyük ihtimal öndeki babaya basıp. Eh be birader ya. Engin'in videosu. Bak, kırmızı yandı. Değil mi? Bak orada kırmızı yandı. Otobüs girdi artık oraya, durmaz. Ama arkadaki cengaverlere bak şimdi. Bak bak. Üçü birden. Üçü birden. Onlara yanmıyor o kırmızı çünkü. Nasıl olacak arkadaşlar? Biriniz bana söyleyin. Muharrem gidiyor. Bak sağdan gelen tosuncuğa bak. Bak. Bak tosun torbaya bak bak. Nasıl geliyor oradan? Gelişine kurban. Vay. Yasin'le sürelim. Ben hala şaşırıyorum ya. Oh. Geçerken Yasin'in arabasına çarptı. Al başa izle bak. Bir de el kaldırdı, devam etti. Ya bir dur, bir özür dile, öde. Olsun. Biz bilinçli sürücüler olarak derslerimize çalışalım, sınavımızı yapalım. Kötüler bize örnek olamaz. Biz iyiler birbirimize örnek olacağız. Anlaştık mı? Arda sürerken e, bariyer boşluğu, emniyet şeridi bile değil, giriyor oraya. Ne beklesin? Burası dümdüz bir yer yani. Ne beklesin? Yaya indirdi ya. Otobüs yolcu indirdi. Orada durak olur mu? Hiçbir şey olmaz. Orada adam indirilir mi? Bak öndekine bak. Öndeki sağdakine bak. Ne beklenir? Fırladılar ikisi birden böyle. Sarıda fırlıyorlar. Ne beklenir? Bunu soruyorum.
Kapı. Bir de bacağını açarak kaçıyor vallahi. <laughs> Özür diliyor ama bir bakın şu aynaya, şu kapıyı açmadan ya. Gözünüzü seveyim. Arabacılar. Hadi bakalım. D K'dan bir video daha. Durdurayım mı? Hadi durdurdum. Ne beklesin burada? Ha? İpucu vardı görenlere. Baktınız mı iyice oraya buraya? Hı? Bak bak. Nereye gidiyorsun ya? Önün dolu. Haydi bir tane daha videomuz şehir içi gibi durdurduk. Öndeki araba sola yanaşacak. Ne beklesin burada arkadaşımız? Bak. Geleni gördün mü? Gelen gelen. Onur'un videosuyla bir ders işleyelim bakalım. Onur gidiyor. Orta şeride geçti. Şimdi önü biraz yavaşladı. Ama yerde de bir kayganlık var. Sağ şeride gitmek üzereyken sağdan kaptırmış gelen araç var. Neden şimdi oldu bu? Bak ben size çok net söyleyeyim. Ayna kontrolü eksik ama onun da bir sebebi var. Yerde bir ıslaklık gibi bir şey var. Onur da ondan kaçmak istiyor. Ama aynaya bakmadığı için arkadaki makas atan arabayı görmüyor. Aynaya baksaydı kesinlikle görürdü. O zaman şimdi dersimize bakalım. Sevgili arkadaşlar, aynaya bakmak için bir kural vardır. Şimdi önünüzü görüyorsunuz, değil mi? Net bir şekilde. Arkayı nereden göreceksiniz? Aynalardan ve işte kör nokta bakışlarından. Şimdi bu arabayı görmek senin yükümlülüğünde eğer şerit değiştireceksen. Değiştirmeyeceksen de bak. Ama bakın kitapta bu konu çok net yazıyor. Aynaya ne zaman bakılır konusu. Orada bak kalın harflerle yazmışız. Ayna kontrolü yön ve hız değiştirmeden önce, yani bir yerden bir yere geçmeden önce aynaya bak ya da gazı kapatmadan önce aynaya bak. Yön ve hız değiştirmeden önce mutlaka ayna kontrolü yapılmalıdır. Çünkü arkadan gelen şeyi görmüyorsun. Yavaşlamadan önce aynayı kontrol et. Neden? Hızlı gelen bir araç olabilir. Sağ şeride ya da sol şeride geçmeden önce aynayı kontrol et. Neden? Hızlı gelen bir araç olabilir. Ensede göz yok ki. Ensedeki gözümüz bu aynalarda işte, öyle değil mi? O zaman kuralı unutmuyoruz. Ne zaman aynaya bakılır? Yön ve hız değiştirmeden önce. Alışkanlık edinin bunu. iki saniyede bir, üç saniyede bir, belki beş saniyede bir aynaya bakın. Trafiğin sıkışıklığına göre. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştık diyorsanız o zaman hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sundu.